Evet arkadaşlar, önceki videomuzda ben bir tane hikaye anlatıyorum. Onun devamını anlatıyorum.
Evet.
Merak etmeyin, o hiç kimseye zarar vermez demiş adam. Daha sonra adam bizim ana karakter, yani ana karakterimiz de demiş ki, yani de hiçbir şey dememiş.
Ana karakter kim?
Bir tane adam.
Evet, tamam.
İşte daha sonra yaşlı adam da daha sonradan demiş ki karımı üzdün. Şimdi buradan defol git demiş. Adam da hemen arabasına binmiş ve arkadaşını çağırmış. Arkadaşı benzinle şeye gitmiş.
Ne?
Arkadaşının yanına. Ondan sonra ise bir daha asla oraya gelmemiş.
Kim?
O adam. Bizim ana karakter.
Neden?
Çünkü o hani yaşlı adamın sevgilisi 3 harfli ya. Bir daha asla oradan geçememiş.
Üç harfli kadın ismi.
Evet. Bir önceki hikayemiz buydu.
Dur. Üç harfli kadın ismi buldum. Ana.
Oh my god. Şimdi Emre, senin bir hikayen var mı ya da uydurduğun bir korku hikayesi?
Dur şimdi. Gerçek bir korku değil de gerçek bir hikaye anlatacağım.
Evet, anlat.
Rüyamda gördüğüm bir hikaye anlatacağım ama saçma, korkunç değil ama.
Hayır ya, onu anlatma. Korkunç bir şey olsa.
Tamam, bu dur uydurayım.
Arkadaşlar şimdi videoyu durduruyorum. Emre birazcık düşünsün, ondan sonra tekrardan başlatacağım.
Tamam. Bir gün bir kız, bir kadın varmış. Çocuğuyla birlikte araba sürüyormuş. Bir nedense kadın çocuğuna tut demiş direksiyon. Çocuk lanetlenmiş gibi bilerek drift atmış ve kaza yapmış. Nedeni ise bilinmiyor. Sonra polis gelmiş. Çocuğun yüzüne bakınca bütün herkes, dünyadaki bütün herkes lanetlenmiş. Çocuk normal dönünce ama yine de herkes lanetliydi. Sonra dünyadaki herkes lanetlendi. Biraz saçma oldu ama <laughs> neyse. Ama nedenini bilinmiyor. Yani çocuk nasıl kadını lanetledi? Nasıl lanetlendi? Çocuk niye bilerek drift attı ve kaza yaptı? <laughs> Gibi. Şimdi Demir'de.
Evet. Birazdan video bitecek çünkü toplam 20 saniye falan kaldı.
Abo!
Arkadaşlar bence bu kadar yeter. Zaten 6 dakika oldu. Şimdi başka bir hikaye anlatalım ya da biz şimdi futbol oynayacağız. Hadi.